ArkeoEczacı'nın bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Mısır kozmetikleri hazırlayacağız. Peki nasıl hazırlayacak derseniz şimdi göstereceğim şekilde tek tek anlatacağım hangi boyaları kullanacağız, nasıl hazırlanıyordu ve o dönemler bunlar ne için kullanılıyordu. Hadi gelin beraber bakalım. Şimdi karşınızda aslında bir sürü <laughs> malzeme görüyorsunuz. Biz ilk başta ne yapacağız ve ne için yapacağız? Ee, şimdi Mısır'da belli başlı şeylerden renkler elde ediliyordu. Bunlar genelde kayaçlardı, minerallerdi. Burada karşınızda malahit dediğimiz bir mineral var. Ee, bakır ve karış, bakırdan oluşuyor aslında. Karışım da var ama azurit dediğimiz de aynı şekilde. E, bu yüzden zaten o bakırdan kaynaklı da yeşil bir görünüm elde ediyor. E, Mısırlılar bunu hem tıbbi olarak kullanıyordu hem de makyajlarda ve e, ketende deneyeceğimiz gibi de boyalarda kullanıyorlardı. Bir diğer taş ise azurit. E, bunu sonra hani şey yapacağım. Sonraya sakladım birazcık. Çünkü az var diye. Sağ olsunlar hediye göndermişler e, malahiti alınca. Bir başka renkse bunu hani kozmetik olarak değil de normal boyalarda hani e, okra dediğimiz aslında demir oksitten yapılıyordu yine. Kayaçları ezerek kullanıyorlardı. Biz bağlayıcı olarak ne kullanacağız derseniz e, ben bir keten tohumu deneyeceğim. Hani birkaç bağlayıcı denemek istiyorum. Aynı zamanda en, hani onların yoğun olarak boyalarda kullandığı Arap zamkını e, kullanacağız. Bunu sıcak suda birazcık zaten hani onun e, şeyinde görürsünüz devamında videonun. Sıcak suda hafif böyle jel kıvamına gelip e, boyayı bağlamak için. Bir de çok böyle detaylı verilmese de bal mumu kullanacağız. Hani e, şeyi bilmiyorlar. Bal mumunu ketenin üzerine mi yapıyorlardı yoksa e, bal mumuyla beraber mi bağlayıcı olarak kullanıyorlardı bilinmiyor. Biz ama denemek için hem zaten cilde uygulayacağımız için ilk başta bal mumunu deneyeceğiz. Başka renk olarak ne var derseniz e, siyahı mürekkep hani şu an vardı bende. Ben o yüzden bunu belki Arap zamkıyla bir yoğunlaştırırım diye düşündüm. Ya da hiç kullanmayız. Aynı zamanda da kalsitle de beyaz renk yapıyorlardı. Kalsiti de bunun için kullanacağız. Hadi gelin şimdi havanda bunları dövmeye gidelim. Bir şey yapmayacağım için ben sadece bir parçasını koydum. Belki devamını eklerim hani bu konuda. Ee, hemen dövüp geliyorum. Çünkü çok ses çıkacak vesaire. Ben o yüzden <laughs> orayı direkt keseceğim. Şimdi gördüğünüz gibi böyle küçücük hale getirdik, toz oldu. Şimdi bağlayıcı hazırlamaya geçiyoruz. Bağlayıcı hazırlamada da tek tek onları hazırladıktan sonra bunlardan küçük küçük alarak kendimize göre rengi belirleyip cilt testi ve aynı zamanda kumaş testi yapacağız. Bakalım nasıl görünecek. E, bal mumunu böyle biraz yandan yemiş benmari usulüyle <laughs> eritmeye çalışıyorum. Bakalım nasıl eriyecek. O sırada da e, beraber bu Arap zamkını hazırlayacağız.
Burada sıcak suyumuz var. Direkt hani bunu koyup hafif e, yumuşasın ve jel kıvamına gelsin diye. Şöyle göstereyim. Ya böyle hafif ben jelimsi bıraktım. İki tane hazırladım. Bakın nasıl sarı renk verdi. Hani işte bu tür şeyler aslında etkiliyor. O yüzden farklı farklı bağlayıcı denemek önemli. Burada da bal mumumuz eriyor. Yani güzel eridi bence. Ben hem kırmızı okrayı da yapacağım için buna da koydum. Bu biraz daha cıvık oldu bence de. Şu biraz daha jelimsi oldu. Daha da fazla koyabilirim. Hani fark etmiyor. Ben şu an biraz daha böyle sıvı kalmasını istiyorum. Hani direkt suyla da deneyebiliriz yine. Ama o çok da mantıklı değil yani. Herhangi bir şey yapışmayacak, etmeyecek. O yüzden mantıksız. Öyle. Şimdi eee, şeye geçelim. Aynı zamanda. Yok. Şimdi bal mumu hazır. Yani zaten adı üstünde hani yoğun bir kıvam var. Çok sıcak diye tutamıyorum. Ya bunu plastiğe döksem erir mi diye korkuyorum ama pek sanmıyorum da. O yüzden direkt dökeceğim plastiğe. Şunu şöyle devirelim. Bir de işte tam ben benmari olmadığı için bence dibi biraz yanmış gibi. Ama neyse, böyle deneme amaçlı zaten şu an. Ve bal mumu donmadan da bunu karıştırmam lazım ki şu an bile dondu. Şöyle göstereyim hatta, kaşıkta böyle görünüyor. İçi de böyle. Neyse. Biz de aynen dediğim gibi donmadan halledelim. Ee, ben şöyle çok küçük bir parça alacağım. Böyle göstereyim. Ve buna böyle direkt ekliyorum. Ve sonra karıştırıyoruz bunu. Ama tabii şöyle göstereyim hatta. Yani karıştırabilene aşk olsun gibi bir şey oldu. <laughs> Daha çok kaşıkta kaldı. Bence bunu böyle hazırlamıyorlardı. Kesinlikle bal mumuyu, bal mumunu bağlayıcı olarak kullanmıyorlardı. Yani bunu, gerçi şöyle, hani şimdi ben bunu bardakta yapsam çok okey. Sıcaklıkta yine eriyecek. Ee, deneyebiliriz. Yani geri götürüp koyayım ben bunu. Bunun içinde erisin. Geri erisin bal mumu. Bir de öyle bakalım. Yoksa böyle saçma sapan bir şey oluştu. Bu değil yani. Neyse şöyle sıyıralım. Renklerimizden şey yapmayalım. O kadar yazık taşı deldik. Ben bunu geri koyup geliyorum hemen. Biraz daha karıştırıyorum. Zaten hala yani taş olduğu için normal olarak dibe çöküyor. Şey, mineral. Ama rengi şöyle görünüyor. Tabii bu çok ağır gelir buna. Şimdi böyle peçeteye koyalım. Şimdi kalsite geçiyorum. Ee, beyazı çok kullanmak istemediğim için şöyle az bir şey koyacağım.
Ama bol bir beyaz şey yapacağım. Keşke tabii direkt karıştırmasaydım ama. Bu beyazı güzel verdi ya kalsit. Şöyle. Biraz daha alabilir bu arada bence. Daha şunun ucuyla biraz daha alayım. Bir, biraz dediğim şu kadar yani. Aynen böyle daha iyi oldu beyazı. Aslında bir tepe ışığı lazım ya. Böyle kötü. Bir dakika hemen flash yakayım. Tıkıt. Hı. Böyle ne yaptığımızı görelim. Tam olarak böyle şu an aynen. Şu mavimiz de böyle görünüyor. Yeşilimiz pardon. Bu da Arap zamkı. Bu da e, keten tohumuyla yaptım. Daha yoğun bir yeşil oldu. Şöyle. Ama tabii bu hani çözücünün miktarıyla da alakalı olabilir. Mesela bunu tam bakın hala katı duruyor. Yani normal olarak yağ olduğu için bence. Ama hani neye tutma oranı belki daha yüksek olabilir. Deneyeceğiz hepsini. Şimdi kırmızı okramızı koyalım. Bundan da yine böyle bir bolca alıyorum. Şöyle bir şey aldım. Koyalım. Aslında hem su hem de yapıştırıcı olmuş gibi bir şey oluyor. Su da çözünüyor. Bu zaten demir oksit böyle cayır cayır çözüldü. Buna gerek bile yok yani. Al bunu şu an bile kullan. Ama şimdi bal mumuna bakmaya gideceğim. Mumu böyle görünüyor. Yani şu kalıntılar tabii ki de. Çünkü hani artık ya ısını ısını ya şey ola ola bir bardağı da böyle çöpe atma zorunda <laughs> kaldık. Deneyelim. Zaten bu da artık aplikatör gibi olacak. Ee, şunu şöyle bir dayayım. Hı. Şimdi öncelikle bakın bu son rengi artık grimsi oldu. Çok yeşilden çok. Yani şu an ışıkta tabii daha şey yani hafif yeşille griye yakın. Deride nasıl duracak derseniz de bunu ben direkt parmakla dalacağım yani yapacak bir şey yok. Ki mesela katısını dibinden katısını da alarak hani e, şey yapacağım. Veya fırçayla da deneyebilirim. Zaten onlar aslında fırça vesaire kullanıyor. Hani şey yok. Yani şurada mesela ama bakın hala taşlar duruyor. Yani bunun olmaması lazım. Ya daha da öğütülmesi lazım ama bu mutlaka kalıyor. Hani o suyu kullanmaları için fırça şey yapıyor. Çok hafif yani kaldı. Yeşil renk.
Bunu evde denemeyin zaten, böyle bir şey yapmayın da. <laughs> Hani, e, mesela şimdi yağı deneyelim. Ketenli olan nasıl oldu? O da şöyle alıyorum. Tabi bu yağlı olduğu için daha farklı olur büyük ihtimal. Allah, beyazımıza düştü. O da böyle görünüyor. Tabi ben bunları gösteremiyorum şu an. Ama göstereceğim. Şu yağ olan, bu sulu olan. Aa, bir daha yapalım. Bir de bal mumunu deneyelim. Bal mumu tabii katılaştı artık. Yani bence bunu bir çözücü de <laughs> kullanıyorlar. Hani çünkü artık deriye uygulanmaz bir şey de oluyor. Böyle katı bu yani. Buna yapacak bir şey yok. Ya sadece renkli bir model oluştu. Ya bunları boyada falan kullanabileceklerini sanmıyorum. Yani böyle güzel oldu. Minik yeşil bir hamur. Öyle görünüyor. Yani hatta bir fırça alıp bekleyin ya, deneyelim. Bu su bazlı olan fırçayla direkt yapıyorum. Bu da şöyle oluyor. Şöyle göstereyim hatta. Ki fırça tabii ki de daha güzel yaptı yani. Şimdi bunu bir sudan geçirelim. Şimdi de tabii bu her yerim aktı da şu yağ bazlı olanı şöyle bir yapıyorum. Aa, bunu da böyle göstereyim bari. Bunun daha rengi koyu. Ama hani buna ne kadar eklersek ekleyelim hani su bazlıya bence bu kadar koyu olmayacak. Yağda daha koyu oluyor. Hani ikisini bir karıştırsak falan böyle nasıl oluyor işte. Şu ara yerde bir şeye benzemez o zaman. Bir de kuruduktan sonra çekeceğim. Şimdi şunu kurutayım ben, hemen geliyorum. Şimdi bu alt taraftaki su bazlı olan, üst tarafta yağ olan. Ee, biraz daha beklersem herhalde <laughs> iyice derin bile emecek yeşil rengi. Ya su kuruyunca hani o kadar wow bir yeşil göstermiyor. Belki dediğim gibi zamkı arttırırsak daha iyi bir sonuç alabiliriz. Bunu da deneyeceğim. Ee, başka bir videoya hani e, mavi yaparken belki öyle yapabiliriz. Ee, yağlı daha şey duruyor ama bunu da makyaj olarak kullandıklarını sanmıyorum. Boyada belki kullanabilirler. Çünkü bu da deride çok yağlı bir his bırakacak ve hani kurumayacak vesaire. O yüzden sıkıntı ama hani sulu olan da bayağı hani çözülmüyor bile yani. Zaten o kadar. Belki hani kristal ve şeyden de kaynaklı da olabilir. Hani bunu bilemeyiz. Bir sürü etken var bunları şey yapan.
Büyük ihtimalle hani su bazılar zaten böyle olacaktı yani çok böyle silik kalıyor. Ee, hani hayvansal yağ olsa belki daha iyi olabilir gibi. Şimdi kumaşa geçelim. Kumaşı boyamaya çalışalım. Onun için de birkaç e, şeyleri göstereceğim. İlk başta kumaşa neler yapılıyor. E, tabutu genelde hani üstüne yapılan bir boyayı nasıl yapıyorlar onu göstereceğim. Tabut süsleyicisiniz. Göreviniz bu. <laughs> Bu da sizin tabutunuz. E, kumaşı buraya koyuyoruz. Sonra ben buna göre kumaşı keseceğim. Yani şuradan şöyle hızlıca diye yırtalım. Sonra önce bu kumaşı bizim tahtaya yapıştırmamız lazım. Burada da yumurtanın beyazı veya e, yapıştırıcı olarak e, yine az önceki kullandığımız Arap zamkı devreye girebilir. Yumurtanın beyazını şöyle bir çırpıp şu bağ dokularını bir şey yapıyoruz. Yani onlar da aslında tam böyle bir dalsı bir fırça kullanıyordu. Ve sonra hani çok sürülemiyor da ya. İşte bunu böyle parçaladıktan sonra daha sürülebilir bir kıvama geliyor. Sonra ben bunu fön makinesiyle hızlıca <laughs> kurutacağım. Çünkü o kadar bekleyemem kuruması için. Yani onlar da bence zaten çok beklemiyor. Sonra şu o jölemsi kısmı aldıktan sonra yumurtanın şeyiyle, beyazıyla işte iyice bu tahtanın üzerine yapıştırıyoruz. Bunu hayvan yağlarıyla da yapabiliyorlar yine. Ama e, tavuk hariç hani ördek, kaz gibi e, kanatlı hayvanlar daha çok bulunduğu için onların yumurtalarını kullanıyorlar. Bayağı da iyi oldu bu arada. Ben bu kadar beklemiyordum yapıştıracağını. Şöyle kenarları da yapayım. Şimdi ben bunu fönleyeceğim. Şu kenarları da iyice yapıştırayım da ki hızlıca kurusun. Onlar kurutuyor. Kurutmayı mutlaka bekliyordur. Yani zaten çok zaman alan bir şey. Hani mumyalama ayrı, tabutu ayrı sürüyor. Bence mumyalarken de o sırada tabut işi bitiyordu. Böylelikle boş zamanlarını iyice kullanmış oluyorlardı. Neyse biz kağıdımızı yapıştırdık yani sonuçta. Bence bunu direkt üstüne uygulayabiliriz diyeceğim de çok sıvı ya. Uygulamayalım. Kötü olur. Ben bunu kurutup geliyorum ve sonra da size işte bu zaten hazırladığımız boyalarla üzerine e, yazı yazacağım. Ben bir şey böyle bir baktım ne yazabiliriz diye. Ya da böyle minik bir resim falan. Yani çok böyle tabut metni falan zaten <laughs> buna çok da beklemeyin yani. Hemen yapıştırıp elimle yapıştı. Hemen kurutup geldim. Şimdi şöyle göstereyim zaten hani çok çekerseniz tabii ki de yırtılır ama Yani eh bir şekilde yapışmış. Burada yine hala tam kurumamış yani. Ee, yapacak bir şey yok. Kuruduğu kadar. Kurumadığı zarar. Şimdi gelelim tabuta nasıl boyuyorlardı. Benim de ilk deneyimim olacak. Ee, şöyle normalde hani sarı bir baz da atabiliyorlar. Ama ilk başta hani çizim vesaire yapacaklarsa da e, kamışların bu uçlarıyla, sivri uçlarıyla aynı bu şekilde boyaya hani damlatarak e, üzerine çizimlerini yapıyorlardı. E, ben şimdi kamerayı şöyle benim tarafımdan alayım ki daha net görün. Allah, elime bulaştırdım. <laughs> Neyse. Ee, ben ne yazmıştım? Fonu da yazmaya üşendim ama bitkilerin şeyi falandı da. Tam bir deneyelim. Şimdi şuraya bir minik bir baykuş çizeceğiz. Şöyle bir yapsak. Ha, ıslak diye çok şey olmuyor. Ya yine çok güzel yaptım. Şuradan biraz daha alalım. Damlasını da alalım. İyi, elime yapıştı. Şuraya da gözü. <laughs> Muhteşem. Bu M harfi bu arada. Ee, sonra şöyle ne vardı? R harfi. Bu büyük ihtimal bir isim veya bir şeyden bahsettiği için. Mır. Yani ben demek diye hatırlıyorum. Çok da hatırlamıyor olabilirim. Gerçi bunu çizmesi kolay, tamam. Şey yazacağım. E, işte bitkilerin gözetmeni diye. E, Overseer of Vegetation, hatta yani yeşilliğin diyeyim. Şöyle bir kutu. Allah, demek ki böyle yapıyorlarmış. Çok rahatmış garip bir şekilde. Bir de N harfi. Bunun ben şeyini bilmiyorum. O kadar da şeyim yok, hieroglifim. Allah, kalemden daha rahat ha. <laughs> Ya benim yazımı bilen bilir. Aşırı kötü bir yazım var. Şu an çok rahatım o yüzden. Bu bayağı güzel. Sonra tabii ben bunu dev gibi yapacağımı düşünemedim ya. Vallahi daha fazla şey düşünüyordum. Şöyle yapalım. Buraya da bir kırbaç geliyor. Bu da overseer, yani gözetmenin herhalde determinatifi olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle bu yani bir determinatif gibi duruyor. <laughs> Çünkü şöyle bu da bir determinatif. Ondan değil de sonraki kelime hani bitki olacağı için bu büyük ihtimal determinatif. Hani bu kelime işte gözetmen gibi bir anlama geliyor gibisine oluyor yani. Sonra yine bir kutucuk. Bunu küçük tutacağım.
Niye içleri boş derseniz onları boyayacağız. Abo çok damladı. Ve T harfi mi? Aynen. Bu da garipmiş biraz. Yani normalde bunu nasıl böyle mi yapıyorlar? Herhalde. Nasıl boyuyorlar ya? Şurası çok kötü oldu ya, beğenmedim. Neyse. Sonrası fırça işi. Tabii ben fırçalarımı şey yaptım. Durun hemen alıp geliyorum. Bunu buraya koyalım. Ya da fırça olmasa bol bol böyle damlatsak ama o da kötü mü durur? Büyük ihtimal kötü durur, evet. İçlerini boyamak öyle. Bu nasıl kuruyacak ya? Gitgide ıslandı gibi. Neyse, geliyorum hemen. Ben aynı zamanda bir ara hobi olarak Ebru'ya sarmıştım da gösteremiyorum ha. Ee, Ebru fırçalarım var. Bunlar da tam buna uygun bence. Şöyle alalım. Şimdi ben yeşil hastası olduğum için tabii ki de M'yi yeşile boyayacağım. Şu daha küçük, daha iyi duruyor. Şöyle hem boyayı da karıştırılırken görün. Ya bu bence biraz büyük. Daha böyle sıkı yapıyorlar onlar. Ama yeşil, aa, güzel veriyor lan. Ama kırmızımı bozmayaydın iyiydi. Daha ince uçlu olsa güzel olur yani. Şöyle bir de şunu da yeşil yapalım. Gel rengi görelim. Yani. Okey. Bir de belki ıslak olmasa daha iyi olur. İnşallah düşmez. Aa, beyazı bir de deneyelim. Beyazıma yanlışlıkla yeşil karıştı. Şöyle fazla boyayı da alalım. Bakalım nasıl duracak. Şunu da şöyle çekebilir miyim? Ha. Abo. Kırmızım gitti. Olsun. Ay. Biraz kameraya yeni yeni alışıyorum da kusura bakmayın. Kırmızımı götürmeye de iyiydi. Ama garip bir şekilde boya bulaşmamış. Emmiş yani hemen. Abo, batırdım iyice. Ay pardon. Bal. <clears throat> Şöyle yapalım ha. Yani şöyle hafifçe. Ha bir dakika, bir de şey yazmayı unuttum. Mert. Yani tabii ki de. Normalde aslında Fero ismi gibi yazacaktım da yer kalmadı. Fero ismi gibi yazalım ama yine az önceki gösterdiğim gibi baykuşu konduruyoruz şuraya. Bir minik M. Şöyle yapalım. Bir dakika şuraya. Kanatları, ayakları, işte artık anladınız, baykuş bu. <laughs> Ee, M. Geçen şeyde de yazdım gerçi adımı ben aynen. R dediğim gibi ağız işaretiydi.
Bir de T var, o da yarım ekmek. Şöyle Mert. Bir de biz tabii ki de Firavun isimlerini şöyle bir kartuşa alınıyor. Tahtam küçük, yoksa yazım gayet güzel <laughs> sığardı. Evet. Fil koku terk gibi ya. Bu ne? Neyse. Şunu da koyduk mu? Bunun buradan böyle okunduğunu da yine söyleyeyim. Burada da söyleyeyim. Çünkü hayvanlar bu tarafa bakıyor. Eğer bu tarafa baksaydı buradan böyle okunurdu. Ee, zaten hani kartuşun şekli de bu tarafa doğru da. Ee, bu böyle tabii yazılmıyor. Onu da dile getireyim. <laughs> Tamam. Bunu boyamayacağım. Ya da bunun kenarlarını yeşile boyayayım. Ha, bir de fazla tozum da kaldı aslında. Mesela şuna birazcık daha toz eklersek daha yoğun bir boya elde edebilecek miyiz? Bir bakalım. Üf, maşallah. Zaten boyaları saklayacağım yani. Gerçi zamk şekerli olduğu için bozulma ihtimali çok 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 yüksek değil. Bozulur. He, bakın yeşilin rengi değişti. Şimdi daha iyi oldu. Elle de deneriz. Bayağı güzel veriyor bu arada. Fırça, hani ben fırçamı da ziyan etmek istemedim. Bu fırçalarla yapayım dedim. Onlar da zaten böyle dal gibi şeylerle yapıyordum. Böyle minik bir fırça darbeleriyle. Keri ama beyazlaştı bakın hemen. Şimdi bir de elime deneyeceğim. Bakın yine dediğim gibi çok kalmıyor. Ha, bir de yağlıyı deneyelim. Yağ nasıl boya veriyor? E, renk veriyor pardon. Ay, elimden aktı. Yağ da böyle veriyor. Bir farkı yok. Yani. Ha, bakın ama işte kurumadığı için ya da çok ıslak olduğu için bu renk böyle dağılıyor. Onlar nasıl dağıtmadan becermiş bunu? Bakacağız. Deneye deneye. Yani bunların oranları. Belki onlar bence bayağı jel gibi kullanıyordu. Yani onu jel yapıp onunla boyuyordu. Çünkü baktı bu böyle dağılıyor. Bu ne böyle çocuk <laughs> işi gibi. Hadi bu kadar kötü çıkmıyordur da kötü çıkıyordur yani. Ya da görmek lazım. Belki üstüne bir şey mi geçiyordu? Bal mumunu deneyemeyeceğim. Çünkü zank diye kuruyor onu. Çok iyi eritmek lazım. Erittiğim an böyle dökmem lazım falan. O kadar akışkan olmuyor.
Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Kanalıma abone olup e, bu tür şeyleri destekleyin. Lütfen arkeoeczacılık değil de genel olarak arkeoloji vesaire tarihi de merak edin yani. E, abone olmayı unutmayın. Dahası gelecek zaten. Şöyle göstereyim. Hep bunu kaçırıyorum. Ha, gerçi gelmişken de konuşalım buradayken. Bunu niçin kullanıyorlardı? Bundaki bakır aslında bayağı bildiğiniz şey yani mikropları öldürüyor diyeyim, bakterileri öldürüyor. Ve göz enfeksiyonlarında falan büyülerle bu göze sürülür. İşte gözden sıvı akıyorsa bunlar Horus'un ismi anılarak sürülür gibi gibi şeylerle. Zaten ben aslında bunları açıklayacağım, özel bir bölüm olacak full Mısır tıbbı hakkında da. Anca yani çekene kadar yani siz burada öğrenmiş olun. Hani göz boyası aslında hem kozmetik olarak evet ama yeni krallığa doğru yeşil renk kalkıyor. Hani daha çok kullanmıyor. Aynı zamanda bu arada galen dediğimiz taşı da kullanıyor. O ne, ne derseniz de aslında bizim e, bildiğimiz e, kurşun kullanılıyor. O da işte siyah rengi vesaire kohul dediğimiz e, makyaj malzemesinde kullanılıyor. Zehirli o. E, bunun hani tabii ki de bu hala kullanılıyor. Bu arada yapış yapış güzel yapışıyor yani. E, hala kullanılmıyor ama bakır falan olduğu için ben sürüyorum cildime. Ne olacak ya? YouTube için feda olsun. Bilim için feda olsun hatta. E, kuruduğu zaman da aslında durur ya. Yapışkanlığı bayağı iyi çünkü. Kötü değil yani. Ee, öyle öyle bir video oldu. Yani kendince yaptıkları o büyü diye sanılan şeyin aslında bir e, sözde hani bir de insanların şu an doğallık furyası var ya, bu da alın size doğal makyaj ama bakır içeriyor yani, bildiğiniz kimyasal yani aslında şu an yaptığımız şey. Bayağı bir kimyasal hatta. Ee, bakın dibe de çöktü mesela boyası. Allah döktüm. Neyse iyice batırmadan ben videoyu kapatıyorum. Siz abone olmayı unutmuyorsunuz. İyi günler diliyorum. Bu partta bu sefer e, Azurit'i deneyeceğiz. Yani mavi boyayı. Bu sefer hem de yanımda Elay var. E, o sırada Elay şimdi bunu öğütecek. Öğüttükten sonra da hem Elay'ın gözünde <laughs> deneyeceğiz boyaları. Bu sefer daha yoğun yaptım diğer şeyden. E, aynı zamanda da yapıştırdığım o tahtayı göstereceğim size. Şimdi bu tahtayı ben baştan yumurtaladım. Bu hatırlıyorsunuz zaten az önce izlediğiniz kısımdaki yumurtalı kısım. Burayı baştan komple bir yumurta ve e, Arap zamkı kullanarak yapıştırdım. Şu an bayağı yapışmış durumdalar. Buraya Elay'la e, şey yaptık işte, bir göz için iyi gelen bir reçeteyi buldum da onu yazdım. İşte içinde yine malahit taşını içeriyor. Aynı zamanda başka şeyleri de söylüyor. Öyle. Şimdi boyaları hazırladık. E, Azurit de böyle mavi tonu böyle görünüyor. Şöyle minik bir önce gerçek bir maviyle alayım. Şu ucuyla şurada bir çizgi denemesi yapacağım.
Yani normal. Bir de şimdi bu yazıları zaten biz bu kırmızı okrayla geçenki video gibi aslında yazacağız. Ama bu sefer kuru mesela. Hani acaba onda nasıl bir fark olacak? Mesela kuruyken yazmak biraz daha zor. Çok da almamak lazım. Yani aslında çok da zor değilmiş. Neyse, bunları yazdık yazarken biz şimdi Ela'yla Ela'nın gözünde <laughs> şunları bir deneyeceğiz. Bakalım nasıl duracak. Hemen geliyoruz. Elay burada iki geçiş yaptı. Alt tarafa mavi, üst tarafa yeşil. Bir de <laughs> bir diğer kısma da yine aynı şekilde böyle geçiş yaptı. Ya çok tutmadı ama bir daha yoğunlaştırdık. Bir daha bir deneyeceğiz.